Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrardan sizlerleyiz. Size bir duyurumuz var arkadaşlar.
E, merhabalar. Artık e, Playsell ile yolumuza devam edeceğiz. Yeni bir sponsorumuz var dostlar. Playsell'de daha uygun Frost Star alımlarınıza devam etmeniz ve daha yoğun sizler için, takipçiler için daha yoğun çekilişler yapabilmemiz için bu şekilde bir sponsorluk anlaşmasına vardık. Artık Playsell ile devam edeceğiz. İstersen Playsell'den bize bahsetmeye başla Çağrı.
Tabii öncelikle çok güzel bir çekilişle başlıyoruz Playsell'e yolculuğumuza. İlk istersen ondan bahsedelim Mahmutcuğum.
Süper. Daha ilk günden büyük çekiliş.
Kesinlikle. Ee, şöyle hemen çekilişler kısmına girelim. Ee, şimdiden altmış altı kişi şey yapmış. Daha iki üç dakika önce Discord'da paylaştık zaten. Toplam on iki bin liralık çekilişimiz var arkadaşlar.
Süper. Peki ben nasıl katılabilirim bu çekilişe?
Ee, direkt şey zaten linkini bırakacağım. Ee, yorum, şey videonun altına. Oradan referans linkimizle direkt çekilişe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Mail üstünden kayıt oluyorsunuz. Telefon e, onayınızı yapıyorsunuz. Daha sonrasında burada bizi takip ete bastıktan sonra çekilişe katıl diyebiliyorsunuz.
Süper. on bin Frost Star üç adet.
Hatta şey yapalım, takip edelim. Daha sonra da çekilişe katılalım biz de. Telefon numarası onayı.
Ee, telefon numaramızı onaylamamız lazım.
Aynen.
Tamam.
Telefon numarası onayını yaptıktan sonra direkt çekilişe katılabiliyorsun.
Tamam. Ben bu onayı artık bir <laughs> ara yaparım, katılırım. Ama kazanırsam ben burada başkasına devredeceğim.
Aynen.
Onu da söyleyeyim.
Tamam, sözünü veriyor musun?
Tabii ki verdim.
Tamamdır. Toplam
Dis- eğer Discord'dan kazanırsam Discord'dan bir çekiliş yaparız kendimiz. O birine veririz artık.
tamam. Ben sana pek çıkacağını sanmıyorum. Zaten çok şanslı değilsin ama. <laughs> E, toplam otuz bin Frostar Mahmut. üç kişiye vereceğiz. on bin Frostar. E, çekiliş şu an beş gün yedi saati kaldı. Yani siz de arkadaşlar çekiliş bitmeden bu şekilde gelip şey yapabilirsiniz. Çekilişe katılabilirsiniz.
Süper. Süpermiş.
Yani Playsell'de bize bu imkanı sağladıkları için ve takipçilerimize bu e, Frostar'ı verdikleri için teşekkür ederiz.
Yani bir de büyük bir Frostar yani Çağrı.
Evet.
Hesabını bayağı doldurabileceğim bir Frostar.
Kesinlikle. Bayağı işe yarar yani. Genel olarak siteye baktığımızda arkadaşlar zaten Playsell'i çoğu kişi biliyordur. Bayağı büyük bir firma. E, app'in satımlarında. E, birçok e, mobil oyun ve normal bilgisayar oyunlarında arkadaşlar oyun içi satın alımlarınızı Playsell üstünden çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz ve gerçekten oyun içi satın alımlara göre e, çok fazla indirim sağlıyor.
Ya oyundan aldığında ayrıca bunun vergisini ödüyorsun. Ne bileyim işte ekstra ekstra maliyetleri çıkartıyor ve pahalı satıyor oyun içinden. O yüzden bu şekilde Frostar'la alım yapmakta fayda var.
Kesinlikle. Ya evet, biz özellikle zaten önceden kanala attığımız videolarda da hiçbir zaman hani oyundan almayın. App'in siteleri her zaman sizin için daha iyi, çok daha uyguna geliyor demiştik. Playsell de burada bize öncülük ediyor sağ olsun. Ee, şöyle istersen şeye bakalım. Ee, nasıl şeyler, paketler alabiliriz?
Tamam.
Şimdi bizim burada bir taktiğimiz de vardı Mahmut. Burada hiçbir videoda bahsetmemiştik. Playsell'e özel istersen bunu da bahsedelim.
Tamam.
Buradaki hangi paketler daha mantıklı oluyor ve e, bir indirim kodumuz da var arkadaşlar. Kuponumuz var daha doğrusu. Paket alacak arkadaşlar için çekiliş dışında. Ondan da bahsederiz sepette.
Ya şöyle bir e, kaba taslak baktığımda zaten hemen anlaşılıyor. Mesela doksan dokuz Frostar'ı burada otuz altı T L'ye. Tabii bu indirimler dışında diyorum. İndirim kodu daha girilmedi buraya. Bu fiyatlar üzerinden bakarsak hadi otuz beş diyelim. otuz beşe yüz Frostar alıyorsun.
E, üç yüz Frostar'a baktığında üç katı olmalı fiyatı ama üç katı olmuyor. Kaç oluyor? üçe çarparsak otuz beş, yetmiş, yüz beş oluyor. Yani yüz beş T L'ye normalde ilk paketten üç yüz Frostar alabiliyorken ikinci üç yüz Frostar'lık paketi seksen dokuz liraya alabiliyorsun. Yani direkt indirim burada kendini gösteriyor bile. Ya da bunu da çarpalım.
Evet.
Mesela e, üç yüz Frostar'ı burada seksen dokuz lira doksan diye yuvarlayacağım. doksana alıyorken dokuz yüz doksan dokuz yani bin Frostar'ı kaça alıyorsun? üç yüz altmışa alıyorsun. E, üç yüzü üçe çarptığında ne yapar? E, dokuz on sekiz iki yüz yetmiş lira yapar. Orada bir yüz Frostar kalıyor. O yüz Frostar'ı da ilk paketten bile eklesek, otuz beş eklesek üç yüz yapıyor. Ama bin Frostar'a baktığında üç yüz altmışa satıyor.
Evet.
Yani bu mantık şunu gösteriyor ki üç yüz Frostar alımları her zaman daha karlı.
Kesinlikle. Ya şöyle bir de bunlardan biz aldığımız zaman sepet eklediğimizde yirmi tane alıyoruz. Öyle baktığımızda ne kadar avantaj sağlıyordu bize? Nereden baksan bir iki tane paketi ücretsiz bir şekilde almış oluyorduk diye hatırlıyorum.
Ya işte yirmi tane alırsam burada bir kaba hemen hesaplayayım mı?
Yo, şey yapmayalım zaten arkadaşlar da bakarlar.
Yani de- dediğin gibi birkaç paketi bedavaya getirmiş oluyorsun. Bu arada alttaki paketlerde de bu tarz e, indirimli olanlar var.
O- otuz bin Frostar'da ve dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Frostar'lı paketler bizim için diğer paketlere göre çok daha şeydi değil mi?
Evet, yani alttaki paketlerde de büyük paketlerde de bu tarz indirimler söz konusu. Arkadaşlarımız hesaplarsa zaten bunun farkına varacaklar.
Tabii özellikle şu alt paketlere geçtikten sonra şu yukarıdaki elmas şeyini de hesabınıza direkt aktarıyor.
Tabii.
Onlar da çok büyük avantaj sağlıyor sizin için.
Ya bizim takipçilerden istediğimiz şey zaten yani daha uygun fiyatlı çözümler elde etmeleri. E, sponsordan da bunu istiyoruz.
Kesinlikle.
Yani güzel oldu bu. Videoda da buna değinmemiz tatlı oldu.
Evet, kesinlikle. Ee, peki nasıl paket alabiliyoruz? Ee, Playsell'de paket almak zor mu, kolay mı? İstersen ondan şey yapalım.
Ya çok basit.
Evet, mesela sepete ekle diyelim. Buraya oyuncu I D'mizi yazacağız. Sen oyuncu I D'ne bakarken şöyle bakalım.
Tamam.
Bakiye yükleme ekranımız var. Biz genelde bakiye yükleyerek yapıyoruz arkadaşlar ama size biraz sonra, e, ödeme yöntemlerini göstereceğim. Hani size hangisi uygunsa siz oradan şey yaparsınız. Açtıysan ben, e, tabii şu sepette bir şeyimiz yok.
Açtım ben hemen girelim burada.
Whiteout tamam. Şunu denemek için şey yapalım. Oyuncu I D'ni söylesene.
Tamam. seksen dört otuz on iki doksan iki. Bu arada oyuncu I D'ime oyun içerisinde profil resmime tıklıyorum ve orada e, nickname'imin hemen altında kimlik yazan yerdeki numara benim oyuncu I D'm oluyor.
Evet. Sepete gidiyoruz. Burada arkadaşlar sepete gittiğinizde kuponumuz var. Bunu atlamayı unutmayın. Buradan da indirimden faydalanabilirsiniz. Kupon ekledikten sonra Black yazıyorsunuz arkadaşlar. İndirim kodu geçerli oldu. Burada hemen bize yüzde beşlik bir indirim sağladı arkadaşlar.
Süper.
Ee, şu hemen şöyle yapalım. otuz bir lira kadar bir indirim mi sağladı yani bize?
Yani otuz bir liralık bir indirim yazıyor orada.
Evet. Ee, alışveriş tamamla diyoruz. Cüzdan ile öde diyoruz. İsterseniz arkadaşlar burada kart ile ödeyebiliyorsunuz. Ee, kartta global şey ödeme yöntemlerimiz de var arkadaşlar. Burada yurt dışında eğer ödeme yapıyorsanız global seçeneğini de şey yapabilirsiniz. Ee, diğer kredi kartları var. Ee, size hangisi uyuyorsa arkadaşlar ona göre ödeme yöntemlerini şey yapabilirsiniz. Ben şu anda cüzdana şey yaptım, yatırdım. Cüzdandan ödeme yapıyorum.
Ee, direkt buradan sözleşmeyi kabul edip alışveriş tamamla dedikten birkaç dakika sonra e, oyun içi hesabınıza mesaj olarak Frostar yüklenmiş oluyor.
Tamamdır, güzel. Ko- Çok kolay kolay sistem.
İstersen kesinlikle alışveriş tamamlayalım istersen. Ee, bu arada anlamadığımız ya da herhangi bir e, yapamadığımız bir kısım olduğunda şey yapıyoruz. Hemen burada bize yazın çevrim içi izlediği yerde yazdığımızda yedi yirmi dört zaten arkadaşlar ilgileniyor. Her konuda destek de oluyorlar.
Süper. yirmi dört saat özellikle online olması buranın avantajlı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten hesabımızdan bakiye de düştü çağrı.
Evet. Bir iki dakika içerisinde zaten şey olacak. Hesabımıza geçmiş olacak Frostar.
Ben kontrol edeyim, hatta bana geldiği anda da söyleyeyim arkadaşlara.
Tamamdır. Ha, dediğim gibi arkadaşlar sadece Whiteout Survival için değil, Legend of Mushroom, P U B G Mobile, Honor Kings, yani Kung Fu Saga, Pasha Fencer, LoL, Valorant, bu tarz tüm oyunlarda arkadaşlar oyun içi indirimlerden, e, paketlerden indirimli bir şekilde siz de faydalanabilirsiniz. Ve bu sayede de daha az para harcamış olursunuz. E, şöyle arkadaşlar, Playsell bize çok güzel çekiliş imkanları sunuyor. E, bundan sonra çok daha sık ve büyük çekilişler yapacağız kanalımızda.
Bu arada sözünü kesiyorum. Frostar'ım geldi hesabıma.
Geldi mi?
Evet.
Tamamdır. Ee, siz de arkadaşlar çekilişlerden faydalanmak için, e, referans linkimizde, referans linkini hemen, e, bu videonun altındaki açıklamalara ekleyeceğim arkadaşlar. Siz de oradan gidip Playsell'e kayıt olabilirsiniz ve çekilişlerden de faydalanabilirsiniz. Bunun beş gün yedi saati var. Kaçırmayın arkadaşlar bence. Gerçekten otuz bin Frostar çok değerli.
Tabii ki, tabii ki.
Aynen. Ekleyeceğimiz bir şey var mı?
Ya genel hatlarıyla böyle. Eğer sizlerin de yine e, Playsell hakkında sorularınız olursa ya da takıldığınız konular olursa hem bu videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Hem de ayrıca Discord kanalımız zaten artık hepinizde var diye tahmin ediyorum. Tüm izleyicilerimizde var.
Evet. Disk.
Discord kanalımızın linkini de aşağı bırakırız. Her zaman o koyuyoruz zaten.
Evet.
Oradan gelip soru cevap kısmına da yazabilirsiniz. Aynı zamanda e, çekilişi de zaten ayrıca Discord'da da paylaştık. Oradan da bakabilirsiniz dostlar.
Evet, duyuruları açmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de bildirimleri açın arkadaşlar. Ee, bu sayede duyuruları kaçırmamış olursunuz, takip etmiş olursunuz. O zaman videoyu seninle sonlandıralım Mahmutcuğum.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz dostlar. Playsell e, adına da ayrıca e, teşekkür etmek istiyorum ben. Çünkü hem güzel böyle çekilişler bize sağlayacaklar. Zaten sponsordan beklentimiz biraz da bu çekiliş sağlaması, kitleyi memnun etmesi. Bu konuda da sağ olsunlar hemen ilk günden destekçimiz oldular. E, Playsell'e de ayrıca teşekkür ediyoruz. E, videoyu beğenip abone olursanız bizleri mutlu edersiniz dostlar. Katıl üyelikleriyle de desteklerinize devam edebilirsiniz. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.